Herkese merhaba, ismim Büşra. Bu videoda dershaneye gitmeden ya da uzaktan eğitim programlarına kayıt olmadan nasıl 38. olduğumdan bahsetmek istiyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Dershaneye gitmeden atanabilmemiz için ilk ve en önemli kuralımız kararlılık arkadaşlar. Özellikle evde ders çalışıyorsak günlük hayatımızda ders çalışmamızı engelleyen bir sürü şey ortaya çıkıyor. Bunlardan etkilenmemek için kararlı olmalıyız ve bu kararlılığımızı bizi engellememeleri adına çevremize göstermeliyiz. Bu yüzden ilk önemli kuralımız kararlılıktı. Ama eğer kararlı bir insan değilseniz dershaneden ya da uzaktan eğitimden faydalanmanız gerekebilir. Ama yok, ben kararlıyım, ders çalışma konusunda sürekliliği sağlarım diyorsanız kesinlikle dışarıdan hiçbir desteğe ihtiyacınız olmadan atanmanız mümkün. Bu sene KPSS'ye ikinci hazırlanışımdı. Geçen sene hangi hataları yaptım? Bu sene bu hatalarımı nasıl düzelttim ve hangi kaynaklardan çalıştığımı anlatacağım size. Anlatacaklarım özellikle alan ağırlıklı olacak. Geçen sene benim P10 puanım 82, P121 puanım da 72 idi. Yani alandan çok düşük net yaptığım için ilk sene atanamadım diyebilirim. Alandaki en önemli hatam sadece PEGEM konu anlatımından çalışmış olmamdı. Mesela PEGEM'in alan eğitimi kısmının eksik olduğunu geçen sene fark etmiştim. O yüzden ben de yine geçen sene bir hocanın alan eğitimi kitabını almıştım. Ama o da aşırı kötüydü. Özensiz hazırlandığı için bana kesinlikle hiçbir şey katmadı. Tabii bunu maalesef bu sene fark ediyorum. PEGEM'in edebiyat kısmına gelecek olursam çok düz yazı şeklindeydi. Yani neyin önemli, neyin önemsiz olduğu anlaşılmıyordu. Dershaneye gitmeyen birisi için bunu ayırt etmek zordu. Ben de bunun olumsuzluğunu yaşamıştım. Peki bu sene ne yaptım? Kesinlikle bütün konuları sadece PEGEM'den çalışmadım. Alan eğitimi kısmını Enes Kaan Şahin'in 4 Temel Beceri ve Alan Eğitimi kitabından çalıştım. Kesinlikle bu kitabı öneriyorum. Şimdiden alıp sınava kadar tekrar ederek çalışabilirsiniz. Alan eğitimi kısmını bu şekilde hallettikten sonra edebiyat kısmını da Kadir Gümüş Hoca'nın videolarından dinledim. Ama bütün videolarını dinlemedim tabii ki. Peki hangi videolarını dinledim? Halk Edebiyatı, Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat videolarını dinledim.
Özellikle bizim bölüm için ayrıntı diyen çok oluyor Kadir Hoca'nın videolarına. Ama bu sene ÖSYM'nin ne kadar detaya indiğini hepimiz gördük. Başkalarını umursamadan sadece bu dediğim dersleri dinleyebilirsiniz. Ama bu videoları izledikten sonra ve konuları kafamda biraz daha oturttuktan sonra Pegem konu anlatımını açıp eksik kalan yer var mı diye yine bir okuyup geçtim. Böylelikle Pegem'i de tamamen geri plana atmamış oldum. Divan Edebiyatı ve Cumhuriyet dönemini ise Pegem'den çalıştım. Pegem'in Cumhuriyet dönemi çok iyiydi. Video dinlemeden oradan çalışabilirsiniz. Çünkü bizim bölüm için Cumhuriyet dönemi videolarda biraz ayrıntı kalabilir gerçekten. Eski Türk Edebiyatı'nı Pegem'den çalışmıştım. Yani video dinlemedim. Ama çalışırken mesela benim söz sanatları sorunluydu. Bunun için açıp sadece söz sanatları ile ilgili olan videoyu izlemiştim. Söz sanatlarında sorunu olan arkadaşlara İbrahim Kılınç Hoca'nın bu konuyla ilgili çekmiş olduğu videoyu kesinlikle öneririm. Eğer sizin aruz kalıplarında sorununuz varsa açıp Kadir Hoca'nın sadece o konuyu anlattığı videosunu izleyebilirsiniz. Kısacası ben eski Türk'ü Pegem'den çalışıp anlamadığım konuları videolardan tamamlamıştım. Ardından da bol bol soru ve deneme çözdüm. Konularda biraz ilerledikten sonra haftada 2 alan denemesi, sonra alan denemelerini haftada 3, 4 diye yükselterek çözmeye devam ettim. Eğitime gelecek olursam eğitim konularımı geçen sene tamamlamıştım. Bu sene sadece soru bankası ve bol bol deneme çözdüm. Eğitim bilimlerinde size önerebileceğim en önemli şey konuları çalışırken bir soru bankası çözüp konular bittikten sonra bir soru bankası daha bitirip birkaç ders denemesini de çözdükten sonra genel bir deneme çözmeniz. Ben özellikle Pegem'in hem 2019 hem de 2020 TG denemelerini çözmüştüm ve sınav anında sanki Pegem denemesi çözüyormuş gibi hissetmiştim. O yüzden kesinlikle özellikle Pegem TG denemelerini öneriyorum. Tabi bunları çözerken paket denemeler de çözüyordum. Paket denemeler daha zor olduğu için zordan sonra TG denemeleri daha kolay geliyordu. O yüzden bir TG, bir paket denemesi şeklinde gidiyordum. Genel yetenek, genel kültür konusuna değinmeyeceğim arkadaşlar. Benim netlerim de düşük olduğu için bu dersleri size bırakıyorum. Bunların dışında biliyorsunuz ki KPSS zor ve süreklilik gerektiren bir süreç. 2 günden fazla çalışmayınca bütün düzen bozuluyor gibi oluyor. Bu konuda moral motivasyon kazanmanız ve sürekliliği sağlayabilmeniz açısından size önerebileceğim en önemli şey sizin gibi KPSS'ye hazırlanan ve hatta mümkünse aynı bölümden olan bir arkadaşınızla çalışmak.
Ben arkadaşımla çalışıp bunun faydasını gördüm. Siz de yakın bir arkadaşınızla bu süreci yürütürseniz sizin için çok daha iyi olur. Ama bu süreci yürütürken ikinizin atanması odaklı giderseniz, birbirinizle tatlı yarışlar yaparsanız ve arkadaşınızla birbirinizi rakip olarak görmezseniz çok daha güzel ilerlersiniz. Çünkü zaten binlerce kişinin içinden tek rakibiniz karşınızdaki arkadaşınız değil. Bunların bilincinde olursanız sizin için faydalı olabilir. Bu konuyu da söyledikten sonra önemli gördüğüm bir konuyu daha eklemek istiyorum. Bu konu tevekkül arkadaşlar. Ben bu sene daha bilinçli hazırlanmakla birlikte 2 seneden beri verdiğim emeklerin farkındaydım. Sınav günü verdiğim bu emeklerin gönül rahatlığıyla gerisini tamamen Allah'a bırakarak sınava girdim. Tabii ki normal olarak heyecan oldu ama o gönül rahatlığı heyecanımı ve sınav sonrası stresimi yönetmemde çok etkili oldu. Benim size söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorularınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.